Evet Ayşe Hümacığım, ne yapıyorsun?
Hiç dağları geziyorum.
Kızım sen bu dağları ne kadar çok seviyorsun öyle ya.
Ekinleri gözetle. <laughs> Bakın.
Çok güzel ama değil mi?
Şuraya bakın bakalım. Çok güzel burası. Aa, çiçek buldum. Çiçek dalından kopartılmaz.
Niye?
Çünkü dalında güzeller.
Oo, çiçek dalında güzel değil mi?
Arkadaşlar buna sakın dokunmayın. Çünkü dokunursanız elinizi kaşındırır. Ben bir keresinde dokunmuştum. Delimiyordum tabii o zaman. Elim yanıyordu, yanıyordu. Çok güzel burası, kuş sesleri. Aa, bakın. Bakın şurada bir kuş var. Güneş çok güzel görünüyor. Arkadaşlar ben size elimizi kaşındırır dediğim otun ismini söyleyeyim mi? Kaba kulak adı üstünde. <laughs> Musa Emir oraya doğru gidiyor, biz de gidelim. Hatta bir şey görünüyor. Tamam. Biz örümcek yuvası bulduk biliyor musunuz?
Nerede?
Gelin takip edin bizi. Hemen annemin orada. Arkadaşlar burası harika. Dağlar, taşlar. Ah. Çok eğlenceli.
Ayşe Hüma senden bir Birsin Allah'ım ilahisini dinlemek isterim yani.
Tamam da ben bilmiyorum ki.
Birsin Allah'ım.
Baba tamam da.
Öyle miydi ya?
Beraber söylesek.
Olur.
Tamam.
Yeri yaratan, göğü yaratan, nice nimetlerle bizi donatan. Yeri yaratan, göğü yaratan, nice nimetlerle bizi donatan. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım, sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım, sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım. Hazreti Adem bizim babamız, Hazreti Havva bizim anamız. Hazreti Adem bizim babamız, Hazreti Havva bizim anamız.
Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım. Kıblemiz Kabe, ona döneriz. En yüce sensin, secde ederiz. Kıblemiz Kabe, ona döneriz. En yüce sensin, secde ederiz. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bu tam olarak adını bilmiyorum ama Yosun muydu baba?
Yosun.
Evet, Yosun. Bu yosun bu tarafa doğru baktığı için burası kuzey. Tam şurası batıdır baba, değil mi? Güneş çünkü buradan batıyor.
Bakalım, evet. Gerçekten öyle, batı şu anda. Güneş batıdan batıyor. Doğudan doğuyor. Bu taraf şöyle kuzey oluyor kızım. Evet, şu taraf kuzey oluyor.
Şu taraf. Aa baba. Güneş. Aman. Doğu, batı. Kuzey, güneş.
10 numara.
<laughs> Evet.
Yani yolumuzu şaşırırsak bir gün yosunun nereden tuttuğuna göre yönümüzü bulabiliriz değil mi kızım?
Baba, yağmur yağdıktan sonra ağacın buralarında yosun oldu mu?
Hı hı.
Demek ki bu taraf kuzeydir.
Teşekkür ediyorum aydınlattığın için. Hadi gidelim annen yanına.
Gidelim.
Hadi bakalım. Koştur.